Bakın yani şu anda döviz işte böyle düşer konu başlıklı yazılar, programlar yapılıyor. Hepimiz merak ediyoruz. Allah Allah, döviz nasıl düşer diye. Mesela Sabah gazetesinde
Yandaş medyanın amiral gemisi.
Şebnem Bursalı yazmış. Bakın. Doğu Akdeniz'den çekiliyoruz açıklamasını yaparsak dolar 9.50. Libya'dan çekiliyoruz dersek dolar 9 TL. Katar'dan ve Afrika'dan çekiliyoruz dersek dolar 8.75. Karadeniz'de doğalgaz aranmasını durduruyoruz açıklamasını yaparsak dolar 8.50. Suriye'den çekiliyoruz dersek dolar 8.25. BM ve NATO kararlarını ne diyorlarsa uygulayacağız dersek dolar 8 TL. Ülke içindeki ve sınır ötesindeki tüm operasyonları durduruyoruz dersek dolar 7.75. Hapisteki FETÖ, PKK, DHKPC terör örgütü üyelerini tahliye ediyoruz dersek dolar 7.50. Savunma sanayindeki tüm projeleri durduruyoruz, üstüne S-400'leri iade ediyoruz dersek dolar 7.25. KHK ile görevden alınanları tekrar eski görevlerine iade ediyoruz dersek dolar 7 TL. Vesayet sistemine geri dönüyoruz dersek dolar 6 TL. Şimdi o kadar uzun ki şimdi saymak da istiyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden, ki bugün Erdoğan'ın bahsettiği konu, bakın nasıl yazıyor medyada. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden parlamenter sisteme geri dönüyoruz dersek dolar 5.75 TL. IMF ile anlaşırsak, Kıbrıs'la taviz verirsek, TSK'yı FETÖ'ye ve NATO'ya emanet edersek uzuyor, uzuyor, uzuyor ve dolar, işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş diyor, uzuyor. ABD'ye teslim olmak, Batı'ya teslim olmak falan uzadı, uzadı, uzadı ve en sonunda dolar 1 TL oldu. Böyle.
Şimdi Ferit şu tabloyu bir göstereyim.
Evet. Çözüm yolu bulundu.
2017 yılına kadar bu hanımefendinin söylediği gibi kurlar orada kalmış. O kurlar da bu sebeple bizim soygunumuza sebep olmuş. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı da dünyadaki hiçbir ülkenin olmadığı kadar biz pahalı kaynaklarla soyulup soğana çevrildik diyordu. Şimdi bu hanımefendi kitlesine, yani yandaş medyanın amiral gemisi Sabah gazetesindeki köşe yazarı olan bu hanımefendi kitlesini herhalde aklını, zekasını, bilgisini ihmal ediyor olmalı ki Libya'yla, Katar'la, Afrika'yla, Akdeniz'le, Karadeniz'le, Suriye'yle buralardan çıkarsak doların 1 dolara, dolar TL'nin 1 dolara ineceğini söylüyor. Dolar TL'nin 1 dolara inmesi demek, az önce anlattım ki bizim soyulmamıza yol açıyor ve böyle bir kaynağımız yok.
Şimdi şu Yeni Şafak'ın manşetiyle, Yeni Şafak'ın bugün çıkan manşetiyle peşinden bilimin ne dediğini de peşinden ondan sonra gelen grafikle ekranlara ver ki şu artık palyaçoluk yapan şu insanların, akıldan, bilimden uzak, rasyoneliteden uzak şu insanların bu laflarıyla çok fazla zaman kaybetmeyelim. Sevgili seyirciler, farkındaysanız Yeni Şafak bugün bir manşet attı. Sayın Erdoğan'ın zamanında az önce ekrana yansıttığım üzere kurların, yani şu döviz kurlarının 2013'ten 2021'e kadar 6,5 kat değil 7 kat artmış. Bunlar da, bu beyler de demişler ki Erdoğan döneminde 7 kat arttı ama önceki 20 yılda 11.882 kat arttı diyerek Türk lirasından 6-0 atılmasını dikkate almaksızın insanlarla kafa bulacak şekilde, insanların zekasıyla alay edecek şekilde böyle bir manşetle, bak Sayın Erdoğan döneminde 6,5-7 kat, önceki aynı dönemde ise 11.882 kat artmıştır diyerek sözde mukayese yapıyor. Şimdi Ferit, bu şaklabanlığı, bu şarlatanlığı, bu akıl dışılığı, bu bilim dışılığı mukayese bile değil ama yani kendi okuyucularına bile saygısızlık yapıyorlar. Böyle bir mukayese olmaz. Şimdi Merkez Bankası verileriyle bunun peşinden gelen bir grafik var. Onu verir misin? Lütfen. Yani orada reel kur değeri var. Son 40 yılın tablo 3. Bak şimdi birisi bizim aklımızla oynuyor. Birileri bizle dalga geçiyor. Birileri Akdeniz'deki, Libya'daki, Mısır'daki, Suriye'deki sebeplerle ekonomi anlatmaya çalışıyor. Bizim böyle algılarımızla oynuyor. Tablo 3'ü verebildik mi? Bak bu bilim.
Tabii tabii verdik.
Şuradaki tablo bilim. 1981 ile 2021 arasında Merkez Bankası verilerine göre reel kur olarak Türk lirasının şu an itibariyle en düşük seviyesindeyiz. Yani sıfırlar, 6 sıfırın atılıp atılmaması reel kur o demektir zaten. Değişken ve nispi fiyat etkilerinden arındırılmış bir hesaplama yöntemidir. Bu veriler de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na ait verilerdir. 1981'den itibaren TL'nin reel kur seviyesini gösterir bir grafikle karşı karşıyayız. Birinde ne diyordu? 11.882 kat diyordu.
Bak bu reel kurda da gösteriyor ki 1981 yılında bile Türk lirasının reel kuru 110 civarındayken şu an 60,4 gözüküyor ama bu Ekim ayı grafiğidir. Kasım'da bu 50'nin 60'ın altına indi. Yani Türk lirasının reel kur olarak tarihi olarak en düşük seviyede olduğunu seyircilerimizin bilmesi lazım ama şimdi ben Yeni Şafak okuyucusu olsam ya bana bu muameleyi nasıl yapıyorsunuz diye şiddetli bir şekilde bozulmam lazım, sinirlenmem lazım. Şebnem Bursalı, İbrahim kimdi o İbrahim, bir tane daha var.
Karagül, Karagül.
İbrahim Karagül, o da öyle diyordu. Türkiye'yi düşüremeyecekler. Ya arkadaş, Türkiye'yi kim düşürmeye çalışıyor? Şunu tarih bilen herkes bilir ki veya bugünü bile iyi okuyan herkes bilir ki bütün dünya ülkeleri, dünya devletleri birbirleriyle menfaatleri çatıştığında karşı karşıya gelirler. Bugün de böyledir, tarihte de böyledir. Yani bütün ülkelerin birbiriyle karşı karşıya gelmesinden Türkiye yıkılmaz, dış güçler toplandılar, bizi yıkmaya çalışıyorlar diye hikayeler üretirsek emin olun ki hem seyircilerimizi hem okuyucularımızı hafife almış oluruz, hem de komplo teorileriyle toplu hipnoz seansına çevirmeye çalışırız bu ülkeyi. İbrahim Karagül'ün yazısını okumadın tabii. Okusan o da Şebnem Bursalı'nın benzeri yazılar. Benzeri yani, emin ol.
Bir izleyicimiz demiş ki 1400 izleyiciyle Twitter'da TT oluruz. Siz sinyal verin, Twitter'ı basalım. Hadi o zaman basalım. Twitter'da ekonomi gerçekleri, dolar gerçekleri konuşuluyor diye şu anda Twitter'da Zanka TV'de ekonomi gerçekleri konuşuluyor diye Twitter'da bu linki de yazın. O zaman hadi bakalım burası bir ortalık karışsın bakalım. Burası bir daha fazla bir 3000 10.000 olsun.
Harika, harika. Bütün seyircilerimize selamlar.
Evet, evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ateşleyen var mı? Seyircilerimiz ateşliyorlar mı? Ben
<chuckles> Sağ olsunlar, yapıyorlar, sağ olsunlar, destek veriyorlar, sağ olsunlar.
onu tekrar hatırlatayım. Ferit, farkındaysan gördüğün üzere bütün seyircilerimiz de farkında. Metin Külünk bugün 5 saatte Selanik ve Atina'ya girme nutukları çekti. 5 saatte Selanik'e, öbür ikinci 5 saatte de Atina'ya gidecek. Atina'da cami var mı bilmiyorum. Cuma namazını orada kılabilir miyiz onu da bilmiyorum. Ama ya arkadaş, bilimin konusu olan, rasyonelitenin konusu olan ve aylardır da insanların ya bu Merkez Bankası ne yapıyor? Bu Lütfü Elvan, geçen hafta ne demiştim? Lütfü Elvan bu politikaları desteklediğini söylesin, açıklasın, ifşa etsin, beyan etsin. Ben artık bu ekranlarda konuşmayacağım diye bir iddiaya girmiştim. Nitekim haklı çıktık. Sayın Cumhurbaşkanı Lütfü Elvan'ı bile faiz savunucusu, hatta mandacı iktisatçılar kategorisine sokmuş olmalı ki grup toplantısında onu Perişan etti ya. Ya üzüldüm adama da. Gerçekten üzüldüm. Görüldüğü üzere Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir hikayeyi topluma servis etmek üzere hazırlıklarını yapmış. Hazırlıklarını yapmış. Adını da kalkınma, büyüme, yatırım, istihdam gibi parlak cümleler koyarak ülkemizin artık küresel sermaye tarafından soyulmasına engel olacaklarını söyleyerek ve bunları da 19 yıl boyunca sanki kendileri yapmamış gibi, muhalefet partisiymiş gibi, bu 19 yılın sorumlusu başkalarıymış gibi anlatması gerçekten çok tuhafıma gidiyor. Seyircilerimizin konulara bu gözle bakmaları lazım. Şimdi bazı rakamlar vereyim sana Ferit.
Bu metin
783 milyar dolar dış kaynak kullanmışız. Dış kaynak. O bizi soydular dedi ya, dünya ortalamalarının üzerinde yüksek faizle bize para verdiler dedi ya. Ferit, şimdi bir rakam söylesem, 2005 yılında uluslararası bir toplantıda, bankacıların bir arada olduğu toplantıda bankacılar, yabancı bankacılar duyuyorlar ki Türk halkının hane halklarının milli gelire oranı, milli gelire göre bankalardan kredi kullanma oranı %1,6'ymış. O toplantıya katılan bir bankacı arkadaşım, seyircilerimiz görsün diye ellerimi tutuşturacağım. Böyle ellerini ovalamışlar, ellerini. Yabancı bankacılar. Niye ellerini ovalamışlar? Türk halkının %1 milli gelire oranı %1,6'ymış kredi kullanma oranı. Ellerini ovuşturarak Türk bankalarını geldi büyük ölçüde satın aldılar. Şu an Türk halkının bankalara olan borcunun milli gelire oranı %18. Bazıları şimdi diyecek ki Amerika'da %50, Almanya'da %42. Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Niye doğrudur? Ya arkadaş, orada faiz seviyesi belli, gelir seviyesi belli. İnsanların 30 yıl sonrasını öngörebilecek bir iktisadi güven içindeler. Kurumlarına, devletlerine, ekonomilerine güveniyorlar. Bizde ise bak rakamı söylüyorum. 2005 yılında bunu duymuş yabancı bankacılar. Türk halkının bankalara neredeyse borcu yok demek. %1,6 ne demek ya? Milli gelirin %1,6'sı. Ellerini ovuşturarak Türkiye'ye geldiler. Şu an 1 trilyon 30 milyar TL vatandaşlarımızın borcu var.